Bu işin kralı biziz. Onlar soytarılığa devam etsin. Adamı madam yaparlar madam. Ya Allah.
Bana kırmızı rengi veren madde, bağırarak söyle baba. Alemi cihan duysun.
Pişne pişne
Efendim, ateşi bulan ilk kişi sizsiniz. Yakacağınız şey ne olurdu? Mangal.
Biz bunu aldığımızda dal gibiydi, yine duba gibi olmuş. Adını Cinderella koymuşlar ama sindiremiyor.
Doğduğun ilçeyi üç kelimeyle anlatır mısın?
Peki. Adana.
Şimdi videodayız. Ha. Kar var ha. Bu, bu, burası neresi? Mahmanın, Mahmanın neresi? O kar koyma başımın üstüne.
Şu an neredesiniz?
Ben mi? Vallahi plajda şezlongun üstüne yattım, denizi seyrediyorum. Sen ne yapıyorsun?
Ben mi yoksa bu kedi mi? Karar ver sevgi.
Tabii ki bu kedi.
Biliyordum böyle bir tercih yapacağını. İyi ki babanın teklifini kabul etmişim.
Babamın teklifimi ne teklif etti ki sana?
Kızımdan ayrılırsan sana bir gofret vereceğim dedi. Ben de kabul ettim.
Alçak, demek bir gofrete ha?
Biraz pahalıya gittin canım. Bir sakıza da olsa kabul ederdim.
Gördüm kaydım, kaymaz olaydım. Sana bir söz vermiştim le, ben o sözden caydım.
Telefonla yaptığınız en büyük